Herkese merhaba, ben matematik öğretmeni Cemile Akyıldız. Okulumuza hoş geldiniz. beşinci sınıf şubelerinin bir kısmının matematik derslerinde ben varım. Umarım güzel bir yıl geçiririz. dördüncü sınıfta kalmış olduğunuz konulardan devam ediyoruz. Bu dersimizin konusu da geometrik şekiller ve cisimler. Bu ders notlarının tamamını videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. İsteyen videoyu izlemeden önce çıktısını alabilir ve benimle birlikte gerekli yerlerde notlar alabilir. E, çıktı almay- almayacaksanız eğer de defterinize uygun yerlerde de notlar da alabilirsiniz. O zaman başlayabiliriz. Birinci başlığımız üçgen, kare ve dikdörtgeni isimlendirme. Bu üç geometrik şekli tanıyoruz. İsimlerini de biliyoruz. Üçgen, kare ve dikdörtgen. Önce üçgenle başlayacağız. Ee, üçgenin kenarları ve köşeleri var bildiğiniz gibi. Eğer köşe kapmacada oynadıysanız e, bunun köşelerinin kaç tane olduğunu rahatlıkla söyleyebilirsiniz. Köşe kapmaca oynadıysanız birinci köşe, ikinci köşe ve üçüncü köşe olmak üzere üç tane köşesi olduğunu söyleyebilirim. Tamam, köşelerini söyledik. Kenarlarına bir bakalım. Kenar dediğimiz yer neresi? İşte şurada gördüğünüz şey, bir köşeden diğer köşeye gittiğimizde oluşan şekil, bir köşeden diğer köşeye, buna biz kenar diyoruz. Birinci kenarım burası. Kapattım. Diğer, diğer kenarım da birinci bir köşeden bir köşeye. Bu da ikinci kenarım ve karşısında da üçüncü kenarım var. Toplamda üç tane kenarı olmuş oldu. Nasıl bizim ismimiz varsa e, geometrik şekilleri de isimlendirme yapabiliriz. E, isimlendirme yaparken köşelere harf vereceğiz. Köşelere büyük harf vereceğiz. İstediğiniz harfi yazabilirsiniz. Mesela ben bu üçgeni isimlendirirken kendi ismimin harflerini kullanmak istiyorum. C harfi, M harfi ve L harfini kullanmak istiyorum. Şimdi bakalım köşelerini nasıl isimlendireceğiz o zaman? Şu köşeye ben, bu köşe her birisi için farklı farklı isim olmuş olacak. Bu köşe için C köşesi diyebiliyorum. Bu köşe için M köşesi diyebiliyorum. Diğer köşe için de L köşesi diyebiliyorum. Kenarlarına bakalım. Kenarlarını da isim artık yazabiliyoruz. O zaman bu kenarı söylerken bir köşeden hangi köşeye gittiğimi söylemem lazım. C, M kenarı diyebilirim. C, M kenarı. Diğer kenara bakalım. M, L kenarı. M L kenarı, en son söylemediğimiz kenarın ismine bakalım. C L kenarı diyebiliyoruz. İster C M kenarı diyebiliriz. İstersek M C kenarı da diyebiliriz. Yani bunların yerleri de değişebilir. Burada M L kenarı demiştim bu kenar için. Tam tersi de diyebilirim. L M kenarı da diyebilirim. C L kenarı demişim. L C kenarı da yine söyleyebilirim. Peki bu üçgenin ismi.
Bunu isimlendirirken, sembolle gösterirken şöyle göstereceğiz. C, M, L istediğiniz yerden başlayabilirsiniz. Ben C'den başladım. Kendi e, ismimi oluşturacak şekilde şu yönde gittim. İsterseniz bu yönde de gidebilirsiniz. Hiç fark etmez. C, M, L üçgeni. Üstüne de küçük bir üçgen koyduğum zaman, yerleştirdiğim zaman bunu sembolle göstermiş oldum. C, M, L üçgeni olmuş oldu. İstersen buradan da başlayabilirdim. M, L, C üçgeni de olabilirdi. Şimdi üçgeni öğrendiğimize göre kareye bakalım. Karenin de köşelerini rahatlıkla söyleyebiliriz. Kaç köşe kapmaca oynasalardı kaç kişi olacaklardı? bir, iki, üç, dört tane kişi köşelere yerleşecekti. Yani dört tane köşesi olacaktı. Kenarlarına bakalım. Burası birinci kenar, ikinci kenar, üçüncü kenar ve dördüncü kenar. Toplam kaç tane kenar oldu? Dört tane kenar olmuş oldu. Buna da isim vereceğiz. Bu sefer ismini A, B, C, D vermek istiyorum. Bakın şu sırada gittim. Aynı saat yönünde gider gibi. İsterseniz tersi tarafında da gidebilirsiniz. İki türlü de yapabiliriz. Köşeleri o zaman ne olacak? A köşesi, buradaki B köşesi, diğeri C köşesi ve en son olarak da D köşesi olmuş oldu. Kenarları. Teker teker bakalım. Mesela buradaki kenara bakmak istiyorum. Bu kenarın ismini e, ne olacaktır bu kenarın adı? İster şuradan başlayın, ister şuradan başlayın. A, D kenarı olacaktır. A, D kenarı. Şimdi şu alttakine bakalım. Alttaki kenarımız D var, burada C var. Yani D C kenarı. Bir de şu taraftakine bakalım. Burada C var, B var. C B kenarı oldu. En son üsttekini görmedik. Üsttekine de bir bakalım. Burada A var, burada da B var. Yani A B kenarı olmuş oldu. Kare isimlendirirken nasıl yapacağız? Yine istediğiniz herhangi bir noktadan başlayabiliriz. Ben şu noktadan başlamak istiyorum ve bu şekilde ilerlemek istiyorum. Sırayı bozmadan gideceğim bunu ben yazarken. Yani şuradan başlayacağız. D, D'yi yazdım. Ardından C'yi yazmam lazım. Sonra B'yi yazmam lazım. En son olarak da A'yı yazmam lazım. D, C, B, A karesi şeklinde isimlendirebiliyorum. Dikdörtgenimize bakalım. Kareye çok benzer zaten. Kaç tane köşesi vardı? bir, iki, üç, dört tane köşesi var. Yine dört tane kenarı var, görebiliyoruz. Köşeleri isimlendirelim. K olsun, L olsun, M olsun, N olsun. O zaman köşelerin, şuradaki köşenin adı K köşesi, şuradaki köşenin adı N köşesi, şunu söylemedik, L köşesi ve bu köşeyi de söylemedik, M köşesi diyebiliyorum. Kenarlarına bakacağız şimdi. Yine teker teker gidelim. Şu kenarın ismi ne olacak bu durumda? N K kenarı olacak. Buna baktık. Bu da K L kenarı. K L. Bakın. Buna bakıyoruz. Sırayla gidiyorum. Bunu söyledim. Bunu söyledim. Buna geçtik artık. Bu e, kenarın adı da ne olacak?
Burada L var. Diğer tarafta da M var. Yani L M kenarı. İsterseniz M L de diyebilirsiniz. Hiç fark etmez. En son olarak da şuna bakalım. Üsttekini söylemedik. Bu kenarda yine aynı şekilde e, yan yana duran hangi e, köşeler var? N M var. O zaman N M kenarı olmuş olacak. N M kenarı olmuş olacak. Dikdörtgeni isimlendirirken yine istediğimiz yönde gidebiliriz. E, bu sefer şu yönde gidelim ve L'den başlayalım. Olabilir. L'den başlıyorum. L, K, ardından N, en son olarak da M dikdörtgeni diyebilirim. Peki başka ne söyleyebilirim? Başka mesela N'den başlasaydım eğer. N'den başlayacağım. Şurada, şu yönde gitmek istiyorum. N, M, sırayı bozmuyorum. N, M, L ve K dikdörtgeni diyebiliyorum. Üçgenler ve dörtgenler köşelerine yazılan büyük harflerle adlandırılır. Evet, biz de büyük harflerle adlandırdık zaten. Bir köşeden başlayarak saat yönüne doğru ve saat yönünün tersine doğru yazılır ve okunurlar. Biz de zaten onu göstermiş olduk az önce. Aşağıdaki üçgeni isimlendirelim. Harfler verilmiş köşelere, harfler verildiğine göre şimdi ben sembolle göstereceğim bunu. İstediğimiz her yerden başlayabiliriz demiştik. Ben K'dan başlamak istiyorum. K'dan başlarsam eğer K, ardından ne gel- gelebilir? L gelebilir, M gelebilir ve üstüne ne koymam lazım? Küçük bir üçgen koymam lazım. K, L, M üçgeni olmuş oldu. Bunu böyle yazabilirim. Yine K'dan başlarım. K. Bu sefer M ve L şeklinde de yine yazılabilir. Yazılabilir. Bakın çok farklı yazımları var. Bu birinci yazımı, bu ikinci yazımı. Bakın üçüncü yazımına bakalım. Üçüncü yazım ne olacak? Bu sefer L'den başlamak istiyorum. L'yi yazdım. M ve K de diyebilirim. L, M, K üçgeni de diyebilirim. Ya da yine L'den başlarım. Ardından M gelmesinde bu sefer kim gelsin? K gelsin. L, K, M üçgeni diyebilirim. En beşinci olarak da K ile başladık, L ile başladık. Şimdi kimle başlayalım? M ile başlayalım. M, L, K diyebilirim. Ya da M, K, L diyebilirim. M, K, L diyebilirim. Toplam kaç tane ben üçgen e, yazımı yazmış oldum? altı tane yazabilirim. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Her, e, yeter ki sırayı takip edin. E, sıranız bozulmasın yeter. Bu e, herhangi bir yazımı kullanabilirsiniz. Aşağıdaki üçgenin kenarlarını sembollerle gösterelim demişler yeni bir örneğimizde. E, kenarlarını şimdi bakalım şu kenar. Bu kenarı e, sembolle göstermemizi istemişler. K L kenarıydı.
Neden bu işaretlediğim K L kenarı? Çünkü bu kenarın bir köşesinde K var, bir köşesinde de L var. K L kenarı olmuş oldu. Diğerine bakalım. Onu da böyle zikzaklarla göstermek istiyorum. Zikzaklarla. Bu kenarın da e, ismi nedir peki? Bu köşede L var, bu köşede M var. Yani L M kenarı. En son olarak da şuna bir bakalım. Burada da ne var? L var, e, pardon K var ve M var. M kenarı var. Ben bunları sembollerle henüz göstermedim. Peki bunun sembolü nasıldır? Sembolünü de şimdi öğreniyoruz. Bunun sembolü, bu kenarı yazmama hiç gerek yok. Daha kısa bir yolu var. K'yı L'yi yazıyorum. Köşeli parantezler koyduğumda bunun manası kenar olmuş oluyor. K L kenarı. Diğeri de yine aynı şekilde L M kenarı, uzun uzun yazmak yerine L M kenarı olabiliyor. Buna baktığımızda da K M köşeli parantez yapınca K M kenarı yazmış olabiliyoruz. Köşeli parantezlerin anlamı ne demekmiş? Kenar demekmiş o zaman geometride. Aşağıdaki üçgenin kenar uzunluklarını sembolle gösterelim demişler bize. Bakın burada kenarlarını sembolle gösterdik. Burada kenar uzunluklarını göstereceğiz. İkisinin sembolü farklı olmalı. Peki nasıl olmalı? Bir bakalım. Şimdi yine aynı üçgen zaten. O zaman hemen e, ne yazalım? Bunların kenarlarını önce bir yazalım. üç tane kenarı vardı ve üç tane kenarını yukarıda biz yazmıştık. Sırayla yazdım. K L'yi yazdım, L M'yi yazdım, K M'yi yazdım. O zaman uzunluğu bakalım ne olacak? Uzunluğu. Uzunluğu, uzunluğu, yine uzunluğu. Bu sefer sembol değişiyor. Yine K L'yi yazıyorum. Bu uzunluğu demek, e, bu e, ne demekti? Kenarı demekti. Şuraya iki tane uzun çizgi koyarsam bu da uzunluğu demek. L M'yi yazıyorum. İki tane çizgi koydum. Uzunluğu, L M'nin uzunluğu. K M'yi yazdım. K M'nin uzunluğu demiş oluyoruz. Yani bunun anlamı kenarı demek. Bunun anlamı da uzunluğu demek. Bunu not olarak yazabiliriz. Köşeli parantez kenarı e, dik olursa eğer de uzunluğu olmuş oluyor. Devam edelim. Aşağıda verilen geometrik şekil aşağıdakilerden hangisiyle isimlendirilemez diye sormuşlar bize. A şıkkında P R S T dikdörtgeni. P R S T dikdörtgeni. Evet, sıra takip edilmiş ve hiçbir şekilde bozulmamış. Bunu bu şekilde isimlendirebilirim. S T P R dikdörtgeni, S P, pardon, S T P R dikdörtgeni, S T P R, dikkatli okuyalım. Ben yanlış okudum. O yüzden soruyu yanlış çözecektim neredeyse. E, S T P R dikdörtgeninde yazabiliyorum. T P R S dikdörtgeni, T P R S dikdörtgeni de yine olabiliyor. R T S P dikdörtgeni, R T, ardına T gelebiliyor mu? Hayır, T tam karşıda. Bakın S'yi geçmişim, yani S'yi söylemem ya da P'yi söylemem gerekirken T'yi atlamışım. Sırayı takip etmemişim. Ya iki taraftan da sırayı takip etmemişim. O nedenle ben bunu isimlendiremem. Üçü olur ama D şıkkı olmaz. Yukarıda verilen Tuna dikdörtgeninin kenarlarına ait aşağıdaki isimlendirmelerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş bize. Bakalım. A N köşeli parantez, yani A N köşeli parantez ne demekti? Kenarı demekti. A N kenarı. A var, N var. A N kenarı oluyor mu? Evet, bu bir kenardır dikdörtgenin. Doğru. U T kenarı. U T kenarı. Doğru mudur? Evet, doğrudur. T N kenarına bakalım şimdi de. T burada, N burada. Bu dikdörtgenin kenarı olur mu? Hayır, olmaz. Bunlar birbirinin tam karşısına gelmişler. Ard arda gelmemişler. O nedenle bu olmuyor. N U'yu da bir kontrol edelim. N U, evet, bu da yine bir kenar oluşturuyor. N U kenarı. Bu da oluyor. Doğru cevap C şıkkı oluyor. Kare ve dikdörtgenin kenar özellikleri. Önce kareye bakalım. Karenin dört tane eş kenarı vardır. Yani kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bir kare için burası üç santimse eğer diğerleri de üçer santim olacaktır. Çünkü bütün kenar uzunlukları birbirine eşit diyoruz. Karşılıklı kenarları kesişmezler. Karşılıklı kenarlar. Bu kenar ve bu kenar birbirinin karşısında karşılıklı ve kesişmiyorlar. Yine buraya bakalım. Bu kenarla bu kenar karşılıklı ve hiçbir şekilde kesişmiyorlar. Dikdörtgen içinde dikdörtgenin biliyoruz ki iki tane kısa, iki tane de uzun olmak üzere dört tane kenarı var. İki tanesi kısa, iki tanesi uzun. Dikdörtgenin karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit. Burası beş santimse karşısı da beş santimdi. Burası kısa kenarı üç santimse karşısındaki de üç santimdi. Karşılıklı kenarları kesişmiyor aynı karedeki gibi. Bu üç santimlik kenarla üç santimlik kenar hiçbir şekilde kesişmiyor. Karşısında çünkü. beş santimle beş santim kesişmiyor. Bunlar e, karşılıklılar. Kısa kenara biz ne diyeceğiz? En diyeceğiz. Uzun kenara ne diyeceğiz? Boy diyeceğiz. İşte kısa kenarımız en. Uzun kenarımız burası da yine en. Uzun kenarımız da boy olmuş olacak bu durumda.
Örneğimize bakalım. Bir kare görüyoruz. Karenin bir tane kenar uzunluğu verilmiş üç santim. Hangi kenarı? K L kenarı. K burada, L burada. İşte bu kenar üç santimmiş. Yazalım o zaman üç santim. N M kenarı kaçtır diye bize sormuş. Karenin karşısındaki de ve bütün kenarları da birbirine eşitti. E, o zaman burası üç santimse bütün kenarları da üç santim. N M kenarı da yine üç santim olacaktır. Şimdi de bir dikdörtgen görüyoruz. Bu dikdörtgenin biliyoruz ki kısa kenarı uzun kenarı var. Artık kısa kenara en, uzun kenara boy diyeceğiz. Bakalım. A Y kenarı verilmiş bize bir santim. Yani A Y kenarı bir santim olarak verilmiş. Eni bir santimmiş. S R kenarını bize soruyor. Yine kısa kenarını, yani tam karşısındaki kenarı soruyor bize. O da bir santimdir. Ee, şimdi bakalım diğer örneğimize. Bu örneğimize ne sormuş bize? Bir tane dikdörtgen var. Dikdörtgenin ismi K L M N. Dikdörtgeni, bu dikdörtgenlerle ilgili bazı boşluklar var. O boşlukları dolduracağız. Şimdi bir eşittir verilmiş. Eşitliğin bir tarafında bir şey yok. Diğer tarafında da bir şey yok ama birim yazılmış. Mesela şu K L'ye bir bakalım. K L kenarına, K L kenarını kaç birim olduğunu söyleyebilirim. Çünkü bu biliyoruz ki noktalı zemin. Buradaki bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı birim olduğunu söyleyebilirim. Kim altı birim uzunlukta? K L kenarının uzunluğu altı birimdir diyebilirim. Bakın K L kenarı ve uzun çizgiler çizdim uzunluğu. K L'nin uzunluğu altı birim. Yine onun tam karşısında olan yerde yine bize altı santim olarak, altı birim olarak söyleyebilir miyim? altı birim olarak söyleyebilirim. Kim altı birim? N M kenarının uzunluğu. N M kenarının uzunluğu da altı birimmiş. Geriye kim kaldı? K N kenarının uzunluğu. Bir de M L kenarının uzunluğu kaldı. Onlara bakalım, onlar kaç birimmiş? bir, iki birim. Tamam. Haliyle bu da zaten iki birim olacaktır. Kenarlarına göre üçgen türleri. Üçgenimizin kenarlarına göre üç tür üçgenimiz var. Bunların kenar uzunlukları yazılmış üstlerinde. Birincisine bir bakalım. Üç kenar uzunluğu da birbirinden farklı. yedi santim, altı santim ve dört santim. Her biri birbirinden farklı mı? Evet, farklı. O zaman ona bir özel isim vereceğiz. Üçü de birbirinden farklı farklı. O zaman ne olabilir? Diyeceğiz ki buna çeşit kenar üçgendir diyeceğiz. Kenarları çeşit çeşittir yani. O yüzden de çeşit kenar olmuş olacak bunun adı. Çeşit kenar üçgen. Buna bir bakalım. İki tane kenar uzunluğu birbirine eşittir demiş. Bunun ismi ne olacak o zaman? İki tane kenarı birbirine eşit.
Biz o zaman buna da şunun ismi vereceğiz. İkiz kenar. İkiz. Bunlar ikiz. Bu iki kenar birbirine eşit. Yani ikiz kenar. İkizkenar üçgen olmuş olacak. Bakın bu ikisi birbirine eşit ama bu farklı diyoruz. Diğerine bakalım. Bütün kenar uzunlukları birbirine eşittir. Bunun isimlendirmesi ne olabilir? Hepsi eşit. Bütün kenarları eşit. Kenarları eşit üçgen. Olmaz. Onun adı başka olmalı. Ne olmalı? Eş kenar olmalı. Eş demek eşit demek yani. Eş kenar üçgen olmalı. Tekrar söylüyorum. Çeşit çeşitse çeşit kenar. İki tanesi eşitse ikizkenar. Hepsi eşit. Eşse eşkenar üçgen olmuş oluyor. Aşağıda verilen üçgenlerin kenarlarına göre çeşidini belirleyiniz diye soru sorulmuş. Gayet kolay bir soru. Kenarlarına bakalım. altı santim, altı santim, altı santim. Hepsi birbirine eşit. Eşit olduğunda ne diyorduk onun ismi? Eş, eşkenardı. Eşkenar üçgen. Yanındakine bakalım. üç santim, dört santim ve beş santim. üç, dört, beş. üç, dört, beş. Yani farklı farklı. Biz ona ne diyeceğiz? Çeşit çeşit diyeceğiz. Çeşit kenar diyeceğiz. Çeşit kenar üçgen. Buna bakalım. on beş, on iki, on iki. on beş, on iki, on iki. İkizler var. Yani ikizkenar üçgen. İkizkenar üçgen. Diğerine bakalım. yirmi, yirmi, yirmi dört. yirmi, yirmi, yirmi dört. Yani bu da ikiz kenar üçgen. İkizkenar üçgen. beş var, on iki var, on dört var. beş, on iki, on dört. Bunlar farklı farklı, çeşit çeşit. Yani çeşit kenar. dört var, dört var, yedi var. dört, dört, yedi. Bunun adı da ikiz kenar olmuş oldu. Son örneğimiz iki kenar uzunluğu birbirine eşit olan üçgen ikizkenar üçgendir. İki kenar uzunluğu iki tanesi birbirine eşit olan üçgenler ikizkenar üçgenlerdir. Evet, doğru. Bütün kenar uzunlukları farklı üçgen eşkenar üçgendir. Bütün kenar uzunlukları farklı farklı çeşit çeşit gelince onun adı neydi? Eşkenar değil, çeşit kenardı. Kenar uzunluklarına göre üçgenler dörde ayrılır demiş. Kenar uzunluklarına göre biz kaça ayırdık? Biz üçe ayırdık. Çeşit kenar, ikizkenar ve eşkenar demiştik. O nedenle dört değil bu, üç olacaktı. Bu da yanlış, bu da yanlış. Yukarıda verilen çiçeklerden yanında doğru ifade yazılı olanlar vazoya konulacak. Doğru ifade olan sadece bu var. Bu vazoya konulacakmış. Buna göre çiçeklerin vazoya konmuş hali aşağıdakilerden hangisidir? Diğerleri yanlış. Sadece bu doğru olduğu için doğru cevap Adana olmuş oldu. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.